Merhaba sayın takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sizler de bizleri sorarsınız. Elhamdülillah iyiyiz. Annenizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben her zaman yaptığım bir kemik suyu bu akşam da, bugün de yani akşamüstü şu anda onu kaynatacaktım. Fakat dedim sizlere bunun bir kısa videosunu çekeyim. Çünkü bu uzun kaynama süresi geçirecek. Bu saat süresinde de tabii videoyu alamam. Ama en azından içine koyduklarımı ve saat süresini sizlere anlatmak istedim. Çünkü çok faydalı. Kolajen var, vitaminler var. Yaşlılar için, çocuklar için, cilt için, sağlığımız için dışarıdan parayla doğalı varken hani kolajen falan almak bence kemik suyundaki vitaminlerden, minerallerden, kolajenlerden faydalanmak bence daha mantıklı. Şimdi sözümü kısa keserek başlayalım. Birkaç tane içine koydum düdüklümü. 9 kiloluk bu düdüklü. Kameraya sığmıyor herhalde. Biraz şöyle yapalım. İçinde birkaç tane kemik şeyim var. Bunları yıkadım. Bu şekilde ilikler orta yerinde gördüğünüz gibi. Bunlar buradan çıkıp da ayrılana kadar, içinden suyuna düşene kadar kaynayacak. En az 8 saat, 9 saat. Yani bunun düdüklüde kaynaması lazım. Kaynamaya başladıktan sonra yarım ayara vereceğim ve küçük aygaza bunları 9 saat kaynatacağım. Ondan sonra süzüp buzdolabı poşetlerine koyup bu soğuduktan sonra buzluğuma atacağım. Her sene kurban etinden çok kemiğim oluyordu ve kemik suyum oluyordu. Bu sene erken bitirdim. Bayağıdan beri kemik suyum yok. Şimdi ben bu kemikleri koyacağım. Herhalde iki tane ilik kemiği bu sanıyorum. Çocuklar getirdiler. Bunları koyuyorum. Yıkadım. Bunların içine ben bir tane soğan doğrayacağım.
Şöyle iliklerim yarı beline kadar geldi kemikleri. Bir tane soğanım, bir tane havucu, yarım demet maydanozum, kerevizim. Bunları içine katacağım. Bir de bir baş sarımsağım var, ayıklayacağım. Ağzına beraber şöyle şuraya kadar su doldurup kaynatmaya bırakacağım. Birlikte şimdi doğrayalım. Şöyle alayım ben. Sizin görmeniz için. Şöyle çok küçük değil, öyle iri iri. Çünkü kemikler içine atıyoruz. Tadı geçsin suyuna diye. Böyle. Sevgili takipçilerim. Maydanoz ve kereviz sapını da bu şekilde iri iri doğrayıp içine atacağım. Bir de sarımsakları. Evet takipçilerim. Şimdi sarımsakları da soyalım birkaç tane. Böyle atalım. Bütün bütün zaten kokusu çıkar içine. Bunu normalde kemik suyunu içebilirsiniz de. Çorbalara koyabilirsiniz de. Bu su içilir yani. Çok faydalı, çok.
Bir baş sarımsağı koymuş oldum. Ortasında bir yere attım sadece. Çok sarımsak sevenler bir buçuk başta koyabilirler. Şöyle vitamin olsun diye. Evet takipçilerim. Şimdi bu maydanozları, kereviz saplarıyla beraber şöyle bunları da koyuyorum. Evet takipçilerim, göründüğü şöyle kenara aldım düdüklüyü. Şöyle su koyacağım. Üçüncü sürahi. Yarım sürahi de üstünü geçecek şekilde gördüğünüz gibi. Yine birazcık daha koyacağım ben su. Şöyle. Taşma yapmaz inşallah. Bunu aygaza koyuyorum. Orada kaynamaya başlayana kadar bayağı ağır oldu. Şöyle arkaya alayım. Düdüğü ötene kadar altı açık. Düdüğü öttükten sonra düğmeyi kapatıp buradaki küçük aygazı alacağım. Ondan sonra 8 saat kaynayacak. İlikler içinden çıkana kadar. Sayın takipçilerim.